Selamünaleyküm. Benim adım Hüdayet. Bugün sizinle TikTok anlatacağım size. TikTok'u nasıl kullanacağınızı, nasıl başlayacağınızı ilk baştan başlayacağım. Hani bu videonun devamı gelecek. O yüzden lütfen iyice dinleyin, güzelce dinleyin. Haydi başlayalım. Evet, TikTok hesabımıza geldik. Şöyle kendi hesabıma geçeyim. <clears throat> Şu an şimdi size ilk anlatacağım şey video çekmek olsun. Video çekmek. Yani nasıl video çekeceğim? Hatta ilk başta şöyle başlayalım. İlk başta hani bir hesap açtınız. Bir hesap açtınız yani ilk geldiniz ve hesap açtınız. Hiçbir şeyiniz yok. Takipçiniz, beğeniniz, videonuz, hiçbir şeyiniz yok. Öncelikle bir isminizi düzeltin. Devamında bir PP'ye bir şey koyun. Yani çekici bir şey olsun. Hani çekici dediğim siyah beyaz yani olsun. Genelde siyah beyaz daha bir hoş gözüküyor. Yani o yüzden siyah beyaz olması daha güzel. İkincisi yani bunu yaptınız. Şimdi ben size şunu demeyeceğim. Ya işte güzel video atın veyahut güzel video attıkça size takipçi gelecek falan fişman. Yani bu yalan. Yani yalan. Niye yalan? Senin videon yokken veyahut videon oldu, senin takipçin yok. Yani kimsenin niye takip etsin? İlk başta yapacağınız şey takip edin. Edin yani, takip edin, takip edin, takip edin. Hani günlük kotanız da olsun mesela günlük 180 kişi falan galiba. Öyle bir şey yani takip edeceğiniz kişi. Takip edin hepsini. Bulun yani. Mesela küçük bir hesap bulun. Yani siz de küçük olduğunuzun ilk başta küçük hesapla devam edin. Niye devam edin? <coughs> Yani hani büyük hesapta mesela genelde ilk başta takip etmez. Öyle mesela kendinize uygun mesela 100 takipçisi olan falan takipçisi bakın mesela o kişiyi takip edeni mesela bakın takip edeni takip edin. Mesela demek ki bu kişi bir kişiyi takip ediyor yani. Ediyor ki siz de edecek. Mesela bakın ben fazla kişiyi takip etmediğimden mesela ben genelde etmem tanımadığımı. O yüzden mesela takip edecek kişiyi takip edin. Öyle takipçi kasın. Az şöyle hani 100 yani 100 yapın. Devamı gelecek böyle. Takip edin, silin. Hani sizi takip etmeyeni silin. Hani takip edeni silmezseniz iyi oluyor yani. Takip etmeyeni silin. Silin silin. 1000 yapın. Kolay yani. 2 hafta hatta bir hafta 2 haftada yapacağınız şey.
<coughs> Evet, bunu yaptınız. Diyelim ki yani bunu yaptınız. 1000 takipçiniz oldu. Ya olacak, elbet olacak. Bakın hani yaşınız ne olsun önemli değil. İlk başta video atman demiyorum. Bakın size video da atın. Nasıl atın? Mesela en güzel videonuzu sona saklayın. Yani hani o az çok takipçi kastığınız zamanı saklayın. Mesela en güzel videonuz, benim mesela en güzel videom 7 milyon 8,5 milyon falan izlenen videom mesela 8,5. <clears throat> Şimdi ben bu videoyu mesela ilk başta atsam bence tutmayacaktı. Çünkü beni takip eden yok, paylaşan olmayacak, kimse olmayacak. Videonun tutması paylaşımla alakalı bir şey zaten. Yani siz bir paylaşım yapacaksınız ki videonuz tutacak. Hani bir kişi sizin videonuzu paylaşacak mesela. Bakın 8.6 milyonluk videomu bakın şimdi.
15 kişiye saldırdım, vurdum.
Şu an kayıtta olduğu için kasıyor telefon. Yani bakın beğenisinin falan pişman. Bakın analiz bölümü var bende. Analiz bölümünden de bakabiliyoruz. Mesela hani hangi bölgeden beğendi falan izledi. Bakın mesela kaç paylaşım oldu, kaç beğeni falan üstte yazıyor bakın şu üstteki bölümde. Yani böyle. Dediğim gibi ilk başta hani mesela ben bu videoyu ilk başta atmadım bakın. Yani ilk başta tabii yapmamıştım o videoyu da yani. Epey yani video çektim, üstüne attım. Bakın o videonun sayesinde zaten hani o videonun sayesinde ben az çok takipçi aldım. Niye? Benim o zaman takipçim 3000 falandı. Bu videoyla 16.000 takipçi falan geldi bu videoya yani. 19.000 takipçim falan oldu toplamda. O zaman yani. Hani güzel videoya geliyor bakın takipçi. Fakat öncelikle yapacağınız iş yani yavaş yavaş bu iş, hani kimse hemen bir anda fenomen olamaz. Mesela oluyor. Nasıl oluyor? Mesela adam şöyle yapıyor. Gidiyor mesela. Hiç olmayan bir şey yapıyor ya. Hani olmadık bir şey. Bakın olması lazım bende. Şöyle beğendiğim videodan bakayım. Bir kişi mesela hani özgüvenli bir kişi. Adamın özgüveni iyi yani. Hani mesela topluluk içinde bir şey yapınca insan beğenebiliyor yani o videoyu. Mesela topluluk içinde bir şey yapıyor böyle. Hani onu sesleniyor. Değişik mesela bir oyun oynuyor. Bu tutuyor mesela. Hani Öyle bir videoysa tabii siz yaptıysanız ilk baştan da paylaşın. Ona bir şey diyemem ama bakın yani hani çoğu kişi diyor ki size ya yapman işte şunu şöyle işte takip etmen bilmem şöyle takipçi kasacaksınız. Takipçi kasmak yani evet video ile gelecek ama siz de takip edin. Yani takip ede ede de takipçi kasın. Kendi yaşınızdakini takip edin. Yani yaşınıza uygun kişiyi bulun. Onu takip edeni takip edin. Yani mantığı anlayın bakın. Onu takip edin. Mesela sizin yaşınıza uygun bir kişiyi takip eden kişiyi bulun. Onu takip edin. Yani onun sayfasını bulun. Onun sayfasını açın. Baştan sona kadar takip edin. Aşağı inin. Bu olay bu yani. Hani ben size şöyle de demiyorum yani adam takip ettin sil demiyorum yani ben sana. Takip et, devam et. Ha, seni takip etmeyeni sil, ona yapacak bir şey yok mesela. Şimdi mesela dediğim gibi bakın öyle yaptınız, başladınız. <clears throat> Az bir şey daha anlatayım. Ne anlatayım mesela? İlk başta şu hashtag bölümünü anlatayım. Yani hashtag bölümünde de bakın takipçi kasmak için bu hashtag bölümü daha önemli. Yani şöyle oyuna katılıyorsunuz, bir şeye katılıyorsunuz, o sizi alıp gidiyor. Yani ilk başta tabi tutmuyor mesela. Ben de genelde hiç hashtag'e katılmadığım için katıldığım zaman mesela hani şu önde gözükmek çok iyi bir şey. Mesela insan olmadık zaman da tıklıyor yani. Hani bir bakayım diyor. İzliyor, takip ediyor yani. Bakın şu en baştaki en üstteki adam yani kim olduğunu bilmiyorum şu an takip etmediğimden falan. Yani genelde hashtagle video çektiğini biliyorum. Yani genelde çekiyor. Hepsinde gözüküyor yani. Çoğunda denk geliyor bana. Yani hani hashtagle çekmek de güzel bir şey. Fakat hani mesela Jelibon oyunu bakın. Şu oyunu mesela böyle oynamak. Bakın tıklayın bir tanesine.
Go, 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 go. Gol! Allah çarpsın yaptım.
Bakın bu videoyu demek ki ilk baştan atmış bu adam ki tutmuş yani. Hani şu öndeki zaten birkaç kişi ünlü yani. Adamın takipçisi 1 milyon, kaç milyon, 5 milyon falan çoğunun. Yani Onun takipçisinin hani bir bölümü beğense yine en üstte oluyor zaten. O öyle bir şey. Yani hani böyle video çekecekseniz, sizin takipçiniz yoksa siz böyle çekmeyin bu videoyu. Mesela hani bunu ağzınızda mesela bir şey yiyeceksiniz ya. Gidin o anda başka bir şey de yapın. Hani bir iş yapmayın. İki iş yapın. İki iş yani. Yani tek işle olmaz. Tek işle öne çıkamazsınız. Mesela o ünlü ki çıkıyor. Yani ünlü o zamana kadar tabii o da dünyanın videosunu çekti. O da bir şey yaptı. Yavaş yavaş büyüdü. Siz de yavaş yavaş büyüyeceksiniz. Bakın ben de hiç inanmazdım mesela 35.000 takipçim olacağına. Ama yavaş yavaş bakın devam edecek böyle. Yavaş yavaş devam edecek. Yani siz video atın. Siz video çekin. Önemli olan o. Hani güzel video atın. Güzel. İlk başta yani bakın başlamanız için bu önemli bakın. Şöyle bir de ilk size şunu söyleyeyim. Bunu da söyleyeyim. Bir dahaki videoma kalsın devamı. Video çekeceksiniz, dik çekin. Yani bakın. Nasıl anlatayım? Dik yani telefonu düz tutun. Yani yamuk tutmayın. Yan tutmayın. Yan tuttuğunuz video genelde tutmaz. Telefonu yan tutmayın. Yani düz olsun. Mesela güzel temiz olsun. Mesela hani güzel bir yani bir şey çekiyorsanız öyle temiz olsun. <clears throat> Anlatacağım şey böyle. Bir de yapacaksanız mesela nasıl anlatayım? Şunu bulayım. Evet. Başka anlatacağım pek bir şey kalmadı gibi değil. Yani anlatacağım çok şey. Yani bakın daha güzel şey anlatacağım. Daha yani nasıl paylaşacağınızı, nasıl videonun tutacağını, hani hashtag konusunda mesela nasıl hashtag kullanacağınızı vesaire vesaire anlatacağım. Videoyu mesela hani bakın kesinlikle şunu da söyleyeyim. Yani deminden aklıma gelmedi, söyleyecektim, unuttum. Akşam video çekmeyin. Akşam çekilen video genelde tutmuyor bakın. Niye tutmuyor? Mesela ışık olmuyor yani, ışık yok. Bakın şimdi gündüz mesela bir yandan bir güneş geliyor. Öteki camdan bir güneş geliyor. Yani ışık bol. Işık olmayınca video tutmuyor. Yani ne kadar güzel olsa da, hoş bir video çekseniz de, komik gelse de olmaz.
Bir de bakın, kendiniz gülmeyeceksiniz bir videoya paylaşmayın. Hani bir kez şöyle izleyin. <clears throat> Bir kez şöyle izleyin. Yani hani şu videoyu çektiniz siz mesela. Hani çekiyorsunuz. Hani bu YouTube yani. TikTok'ta mesela şöyle. Kendiniz gülmüyorsanız mesela çektim ben komik bir video çektim. Aa lan bu ne lan? Yani bu ne lan diyorsam olmamış. Hani şöyle biraz ha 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 falan bir şey yaptıysam, yani az çok güldüysem o video az çok olsun yine tutacak. Yani az çok olsun hani 500 kişi izleyecek, 1000 kişi izleyecek yani en kötüsünde. Fakat hani böyle bakıp kalıyorsan hemen, yani senin bile izleyesin gelmiyorsa onu paylaşma veyahut güzel bir anı paylaştın. Mesela çiçek, böcek. Değişik düşünün ya. Değişik yani hani güzel bir şey paylaştın. Mesela senin hoşuna gitmediyse çekimin. Hani ben de bazen mesela beğenmiyorum mesela. Olmuyor video. Bakıyorum. Şöyle az bekliyorum, tutuyorum. Tutmayacağını bildiğim halde paylaşıyorum bazen. Siliyorum yani. Hoşuma gitmediği için siliyorum. <coughs> Mesela bugün de aynısını yaptım. Yani silmedim video, hala TikTok'ta en son attığım video mesela. Bir yanlışlık oldu mesela. Bir konuşma hatası oldu. <clears throat> Bir videonun, yani videonun sonu sığmadı. Videonun sonu sığmayınca benim hoşuma gitmedi mesela. Fazla gitmedi. Hayır, olsaydı ben güldüm mesela. Tutacak bir video. Belki tutacak. Hani sizin bir videonuz tuttuysa onun devamında da video atmak da önemli az çok. Niye? Hani bir gün sonra o video sizin hani hesabınıza bakıyor mesela bir kişi. O da alıp gidiyor sizi. Anlatacağım böyle yani. Daha çok şey anlatacağım. Yani nasıl, yani istediğinizi anlatacağım. Size altına yazın mesela, bana şunu anlatın abi deyin veyahut kalan ne diyorsanız yani anlatın deyin. Ben şöyle bilmek istiyorum mesela. İstediğiniz ya. Yani deyin. Anlatayım. Güzelce anlatayım. Yani YouTube'u ben fazla kullanmıyordum. Ne çeksem diye düşünüyordum mesela. <clears throat> YouTube'u ne çeksem diye düşünüyordum. Böyle bir şey çekmek geldi aklıma. Kalan böyle hani video atacağım YouTube'a da. Lütfen abone olun. Takip etmeyi unutmayın. Hadi canınızın sağlığınıza. Hadi sağlıkla kalın.